Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu video karşınıza nasıl çıktı yorumlara yazarsanız sevinirim. Ana sayfanızda mı çıktı? Ne bileyim bildirimlerden mi çıktı? Yoksa kendiniz kanala mı girdiniz? Abi işte bir bakayım video attınız mı diye bir yorumlara yazın abi. Eğer bildirimlerden gelmediyse sizden ricam bildirimlerinizi bir açıp kapayın arkadaşlar. Bildirim sıkıntısı tekrardan daha da artmaya başladı gençler. Bugünkü videomuzda A dokuz Royale Pass'la beraber yeni gelecek olan bonus Pass'la alakalı bilgi vereceğim arkadaşlar. Hem ödüllere bakacağız, hem ne zaman geliyor, hem de dün bir şey paylaşılmış, bana çok şey gelmedi. Siz de yorumlara onunla alakalı fikirlerinizi yazarsınız. Mesela bu videodan önce arkadaşlar sabahleyin bir video atmıştım. Onun bildirimi geldi mi? Büyük bir ihtimal çoğunuza gelmedi. Bir önceki videoda konumuz yeni gelen hava yardımı karnavalı süper indirimiydi arkadaşlar. Burada bayağı bir ödüller var biliyorsunuz. Ama buradan hani nasıl bedavaya alabilirsiniz bununla alakalı video çekmiştim. Bu videodan sonra isteyen arkadaşlar, izlemeyenler varsa, görmeyenler onu da izleyebilirsiniz. Buradaki nasıl yapabileceğiniz şeylerin hepsini ayrıntılı bir şekilde anlattım. Şimdi gelelim olaylarımıza. Birincisi zaten A dokuz Royale Pass'ta olan şu an gelecek şeyler sadece set ve yükseltilebilir silahın görüntüleri belli. Onu biliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. yüz seviye setimiz var. Silah olarak da şu elindeki Uzi elli seviyede yükseltilebilir olarak geliyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Ve ekstradan A dokuz Royale Pass'ta A V M geliyor. Uzi geliyor az önceki elli seviyede. A U G geliyor ve Honey Badger geliyor. Yalnız normalde Royale Pass'ta bildiğim kadarıyla arkadaşlar altı tane mi silah deseni geliyor? Yani bir burada. Böyle bakarsak iki, üç, dört, herhalde altı değil mi? beş, aynen altı. Şu an iki tane silah desenini bilmiyoruz. Sizce onlar ne olabilir onu da yazın. Ama bence herhalde bir M on altı A dört yine gelir. Veyahut da M dört gelir mi bilmiyorum. A U G var ama bakacağız, göreceğiz. İki tanesi de bu hafta belki belli olabilir. Biliyorsunuz ayın, daha doğrusu Perşembe günü yeni e, beta'da yeni güncelleme geliyor. Yeni güncelleme gelince de arkadaşlar ekstra şeyler olabiliyor. Şimdi gelelim bonus pass kısmına. Bonus pass'ta arkadaşlar hemen şöyle bir başlayalım. Peki ne zaman geliyor? Herkes soruyor abi bonus pass ne zaman gelecek? Arkadaşlar bonus pass ayın on altısında geliyor. Yani şu an ayın on üçü üç gün kaldı. Yani bonus pasta yükseltilebilir canavar kamyon deseni gelmesi bence efsane oldu. Hani normal Royal Pass'ta bile şu an araç deseni gelmiyor. Yani geliyor ama işte tekneye geliyor, buggy'ye geliyor, ikili motora geliyor, üçlü motora geliyor. Burada bunun gelmesi bayağı iyi oldu diyebilirim. Neyse, şöyle bonus pass ödüllerine bir bakarsak gençler, şöyle bir ilerleyelim. Setimiz bu şekilde birinci seviyede köpek balığı seti diyebiliriz. Seti ve başlığı geliyor. Burada zaten çok fazla A G kasıyorsunuz bonus pasta. Şöyle geçersek onuncu seviyede şöyle bir sis bombası. Yine bu araç yükseltme olayları güzel. Motorları falan olması. Ekstradan yine materyal var gördüğünüz gibi. yirminci seviyede şu şekilde bir kaskımız var. Birazdan o paylaşımı göstereceğim. Belki kapak resmine de koymuş olabilirim. Çünkü videoyu kapak <laughs> resmi yapmadan önce çektim şu an. Devam edelim abi. Yine materyal, yine şeyler, o da. Ve otuzda ilk şey geliyor arkadaşlar. Ya canavar kamyon ya da M yirmi dört alacaksınız. Bu canavar kamyonun birinci seviyesi ve dört seviye canavar kamyon arkadaşlar. Maksimumda. O iyi olmuş. Şöyle bir M yirmi dört ekranda gördüğünüz gibi canavar kamyonun birinci seviyesi bu. Dördüncü seviyesi. Bayağı iyi bence ya. Şimdiye kadar bir kere bir canavar kamyon deseni geldi. O da sandıkta geldi diye biliyorum. O da güzel olmuş. Ben beğendim. Devam edelim abi. Öldürme mesajı. Şöyle ilerleyelim. kırkta çanta var. Gördüm, bir dakika, bıçağı kaçta veriyordu ya?
Shine bright up all night. We're never slow.
Neyse, kırkta şöyle bir çanta var. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi. Kara kurbağa çantası. <laughs>
Bound to hit the ground.
Şöyle bir köpek balığı kırk beşte çanta süslemesi. ellide bıçağımız var. Bıçak deseni. Yine aralarda klasik premium materyaller var. altmışta tekrardan geliyor. Canavar kamyon M yirmi dört. Almadığınızda diğer şeyi de buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra full A G bayağı bir şey veriyor. O sandık, bazı sandıklar var. Sandıkların içinde de farklı şeyler mevcut arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Burası bu şekilde. Yalnız şimdi arkadaşım bir tanesi de dün gördüm, dedim nasıl yani? Böyle bir şey olabilir mi? Bana göre olmaz. Ama siz de yorumlara yazın. Paylaşımı gösteriyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir paylaşım. Demiş ki altmışıncı seviyede ya da işte otuzuncu seviyede biz hani M yirmi dört geleceğiz dedik ya. Arkadaş burada paylaştığı şeyde M dört buz diyarı geliyor demiş. Yani böyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani eğer burada M dört buz diyarı gelirse herhalde tarihin en fazla satış yaptığı, zaten ikinci bonus pas ama hani Royal Pass tarzında şey olarak, pas olarak bakarsak en fazla satış yapılan pas olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu bana hani şu kısım bana çok gerçekçi değil. Bence M yirmi dört gelecek yine standart. Buz diyarının burada geleceğini çok düşünmüyorum. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün bunu dün paylaşmışlar. Tanımıyorum paylaşan kişiyi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ayın on altısında bonus pas oyuna ekleniyor. Bugünkü videomuzun konusu bunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.